1995 yılında Elazığ İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. Tabii bizim dönemimizde herkes bir anlamda İmam Hatipli olmak istiyordu. Hatırlıyorum, bizim dönemde Elazığ İmam Hatip Lisesi'nin 6500-7000 arasında öğrencisi vardı. Elazığ İmam Hatip Lisesi'ne kayıt yaptırarak liseyi orada okumak üzere başvuru yaptığımda bizi bir sınava tabi tuttular. Arapça seviye tespit sınavı. O sınavı geçebildikten sonra bizi İmam Hatip Lisesi'ne kabul etmiş oldular. Tabii bu şu anlama gelmektedir. Bizim dönemimizde okul hem çok rağbet görüyordu, hem çok fazla müracaat alıyordu ve birçok veli, birçok öğrenci İmam Hatip Lisesi'nde okumayı bir anlamda çok arzuluyordu. Bu sebeple okul bir sınavla öğrenci almak istiyordu. Ben de sınava başvuru yaparak o şekilde İmam Hatip Lisesi'ne geçiş yaptım. <clears throat> Tabii şunu ifade edebilirim. Gerçekten İmam Hatip Lisesi'nde okumak o dönem açısından, benim açımdan bunu düşündüğüm zaman hayatımın en önemli dönemlerinden bir tanesi olmuş oldu benim için. Şu anda müftülük vazifesini icra ediyorum ama o zaman da hep kendim böyle bir düşüncedeydim. İnşallah İmam Hatip'te okur, bu alanda kendimi geliştirir, bu alanda yükselirim diye. İmam Hatip Lisesi en zeki öğrencileri yetiştiriyordu. Hatırlıyorum, bölge yarışmalarında, Türkiye yarışmalarında bizim dönemdeki arkadaşlarımız genelde okulumuzu en iyi şekilde temsil ederek büyük dereceler elde ediyorlardı. Bu bağlamda Kur'an-ı Kerim yarışmaları olduğunda buna hep müracaat etmeye arzusu oluşmuştu. Mesela hatırlıyorum, il genelinde yapılmış olan bir Kur'an-ı Kerim yarışmasında birçok arkadaşımız müracaat etmişti. Ve böyle bir aşk vardı, böyle bir katılım isteği vardı. Ve ben de o yarışmada il ikincisi olmuştum. Bu benim için hayatta hakikaten önemli bir nokta. Yani Kur'an-ı Kerim yarışmasına katılmak ve orada derece almak tabii ki insanın hakikaten önemsediği bir dönem oluyor.
Bizim İmam Hatip dönemimizde okulumuza has dergimiz vardı. İlk Adım isminde bir dergi. Birçok arkadaşımız bu dergide makale yazardı, şiir yazardı, günlükler yazardı. Ve şöyle geri dönüp düşündüğüm zaman hakikaten çok üretken bir dönem, çok hareketli bir dönem ve çok böyle bilgiyle yoğrulmuş bir dönem olduğunu düşünüyorum. İmam Hatip liseleri gerçekten bu ülkenin vazgeçilmezleridir. İmam Hatip liseleri bu toplumun temel yapısıdır. İmam Hatip nesli her zaman kendilerine ihtiyaç duyulan bir nesildir. Çünkü din alanında dini eğitim almış sağlıklı nesillerin yetişmesi bütün toplumun yetişmesi demektir. Eğer kaliteli gençlerimiz olur, dini bütün gençlerimiz yetişirse aslında bununla beraber bütün toplum faydalanır. Bu bakımdan gençlerimizin İmam Hatip okulunu çok çok önemsemesini arzu ediyoruz. Çünkü eğer bizler din alanını boşlukta bırakırsak, o alanı ihmal edersek, o alanı başka türlü doldurmak isteyen nice çevreler mevcuttur günümüzde. Bu bakımdan din alanında gençlerimizin yetişmesi ve bu hususta kendilerine bir hedef ortaya koymaları gerekmektedir. Neticede İmam Hatip nesli Kur'an ve sünnet ışığında diğer ilimleri de öğrenmekte, diğer ilimleri de en iyi şekilde öğrenmenin mücadelesini vermektedirler. O bakımdan Kur'an'a ayrılmış olan her bir saniye, her bir dakika çok kıymetli zamanlardır. Peygamber Efendimizin hayatına, onun hayatını örnek almaya dair ayrılmış her bir saniye çok kıymetli zamanlardır. Bu bakımdan düşündüğümüzde de hakikaten İmam Hatip'te okumanın çok ayrı bir tadı, çok ayrı bir heyecanı vardır. Arzumuz şudur ki, bütün genç nesillerimiz İmam Hatipli olsun olmasın, manevi değerleri bakımından istikrarlı bir duruş ortaya koyabilmeli ve geleceğe dair çok önemli planlar yapabilmelidir. Bütün gençlerimize başarılar diliyorum. Rabbim gençlerimizi istikametten ayırmasın.